JHR 3.31 versiyonu ile birlikte Çalışan Portalı aydınlatma metni tanımlarına bağlı kurum filtresi ve Excel'e aktarım özelliği eklendi. Kurumsal portal yetki gruplarından aydınlatma metni için gerekli tanımlamalar yapıldıktan sonra çalışan portalına giriş yapılır. Ayarlar, aydınlatma metni ayarları menüsüne tıklanır. Ekle seçiminde yer alan filtrelerde iki temel değişiklik yapıldı. 3.31 versiyonu öncesinde yer alan ve ana kurumları listeleyen kurum filtresinin ismi firma olarak güncellendi. Yeni eklenen bağlı kurum filtresi ile ise bağlı kurumların listelenmesi ve bağlı kurum bazında aydınlatma metinlerinin özelleştirilebilmesi sağlandı. Firma filtresi yine daha önceki versiyonlarda olduğu gibi ana kurumları listelemeye ve filtrelemeye devam ediyor olacak. Yine aydınlatma metni ayarları ekranında aydınlatma metinleri ve aydınlatma metni onaylarına Excel'e aktar seçeneği eklendi. Kurumsal portal yetki grubunda tanımlanmış aydınlatma metni ve aydınlatma metni onaylarında seçmiş olduğunuz kendi, diğer, tüm kayıtlar seçimine göre ilgili kayıtların Excel'e alınması sağlandı. Ekranda yer alan kolon başlıklarıyla Excel'e alabilir ve kaydedebilirsiniz.